Merhabalar. Bugün sizlere akıl zeka oyunlarından olan Reverse oyunundan bahsedeceğim. Oyunumuz bir masa oyunudur. Oyun iki kişiyle oynanır. Oyunumuzda altmış dört kareden oluşan bir tablomuz bulunur. Ve oyunda bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz olmak üzere altmış dört adet taşımız bulunmaktadır. Oyuncular oyuna şu başlangıç pozisyonuyla başlarlar. E, sonrasında oyuncuların taş rengi kura ile belirlenir. Mesela diyelim ki kura çektik. Rakibimiz siyahla başlayacak. Ben beyazla başlayacağım. Oyunumuzda oyuncular her yere taş koyamazlar. Şöyle bir şart var. Her koyduğun taşta rakibinin bir taşını ters çevirmen gerekecek. Kendi taşıyla yüz yüze gelecek şekilde oyuncular taşlarını koyar. Arada kalanlar ise oynayan oyuncunun taşlarının rengine döner. Yani nasıl? Diyelim ki beyazlar oynayacak. Bu taşı buraya koyduğunda ikisinin arasında kalan siyah taş beyaza dönecektir. Oyuncu her hamlede rakibin bir veya birden fazla taşını çevirmek zorundadır. Eğer ki çeviremiyorsa, yani diyelim ki şurada siyah var, şurada da siyah var. Şu an mesela siyah taşlar herhangi bir hamle yapamıyor. O yüzden sıra tekrardan beyazlara geçmiş oluyor. Beyazlar buraya koyup mesela bunu çevirdiğinde siyahlara hamle doğmuş oluyor. Yani biz buna pas diyoruz. Aynı kural rakip için de geçerli. Oyun sonunda tablanın her yeri taşlarla doluyor ve en çok kimin renginde taş fazlaysa oyunu o kazanmış oluyor. Yani siyahlardan hepsi kaplandığında siyahların taşı fazlaysa bütün taşlar bittiğinde oyunu siyahlar kazanmış oluyor. Köşeler tamamen stratejik bölgeler. Yani köşeleri aldığımızda daha fazla taş çevirebiliyoruz. Ve şöyle de bir kural var. Bir taş koyduğumuzda mesela diyelim ki şurada beyaz var.
Şurada siyah olsun. Şurada da beyaz olsun. Şurada da beyaz olsun. Şurada beyaz olsun. Şurada da siyah olsun. Ben sadece siyah taşımı buraya koyduğumda şu ikisi arasında kalanları çevirmem. Hem bu ikisi arasında kalanları çeviririm, hem de bu ikisi arasında kalanları çeviririm. Oyunumuz bu şekilde eğlenceli bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.